Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. خروج الصحابة الأجلاء من الشهوات. أخرج الطبراني عن أبي حسن رضي الله عنه وكان عقبيا بدريا قال: كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقام رجل ونسي نعليه وأخذهما رجل فوضعهما تحته، فرجع الرجل فقال: نعلي. فقال القوم: ما رأيناهما. فقال: هو ذيه. فقال: كيف بروعة المؤمن؟ فقال: يا رسول الله، إنما صنعته لاعبا. فقال: فكيف بروعة المؤمن؟ وعند البزار والطبراني وأبي الشيخ بن حيان في كتاب التوبيخ عن عامر بن ربيعة رضي الله عنه وعنهم أن رجلا أخذ نعل رجل فغيبها وهو يمزح، فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تروعوا المسلم، فإن روعة المسلم ظلم عظيم. وخرج ابن سعد أيضا عن عروة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخر الإفاضة أخر الإفاضة من عرفة من أجل أسامة بن زيد رضي الله عنهما ينتظره، فجاء غلام أفطس أسود، فقال أهل اليمن: إنما حبسنا من أجل هذا. قال: فلذلك كفر أهل اليمن من أجل ذا. قال ابن سعد: قلت ليزيد بن هارون: ما يعني بقوله كفر أهل اليمن من أجل هذا؟ فقال: ردتهم حين ارتدوا في زمن أبي بكر رضي الله عنه إنما كانت لاستخفافهم بأمر النبي صلى الله عليه وسلم. وفيه أيضا: إنما كفرت اليمن بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم من أجل أسامة. Sahabe-i kiramın bütün nefsani arzularından sıyrılmaları hakkında. Yani buradaki başlık güzel ahlakla alakalı.
Ebu Hasan anlatıyor ki bir gün biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber oturuyorduk. O esnada meclisten birisi kalkıp çıkmak istedi. Kapıya varınca hatırladı ki ben terliklerimi unuttum. Bundan dolayı geri döndü. Terliklerini unutmuştu. Oraya varınca baktı ki işte terliklerim yok. Onu aramaya kalkıştı. Ve oradaki herhangi birisi birisi onun terliğini almıştı. Yani alıp da şaka olsun diye onu gizlemişti. Tabi oraya varınca, kapıya varınca terliklerini bulamadığından dolayı yani geri döndü ve caminin içindeki insanlara sormaya başladı. Benim terliklerimi kaybettim, gören var mı diye. Oradakiler de biz senin terliklerini görmedik dediler. İşte o esnada onu alan, terliklerini alan kişi şahıs dedi ki senin terliklerini acaba bu mu diye onu çıkartmıştı. Çünkü onu gizlemişti. Ve bunu da, bu olayı da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem seyrediyor tabi. Sonra o kişiyi çağırdı ve dedi ki söyle bakalım kıyamet gününde bunun hesabını nasıl vereceksin? Sen bir Müslümanı üzdün ve onu korkuttun yani. Onu böyle bir zahmete soktun. Sen bu hesabını Allah'a nasıl vereceksin? O kişi dedi ki ey Allah'ın Resulü, şaka olsun diye ben bunu yaptım. Efendimiz Aleyhisselam iki defa, üç defa aynı sözünü, buyruğunu tekrarladı. Sen kıyamet gününde bunun hesabını nasıl vereceksin? Bir Müslümanı üzdün, bir Müslümanı zahmete soktun. Amir İbni Rabi'a anlatıyor ki radıyallahu anhu, birisi şaka olsun diye başkasının terliğini almıştı. Ve onu evet gizlemişti, saklamıştı. Amacı, gayesi biraz böyle etraf insanları güldürmek için. Çünkü o kişi gidecek, bulamayacak, şaşkın bir halde arayacak, perişan olacak. Sonra bu olay kapanınca, bitince birisi gitti Efendimiz Aleyhisselam bunu anlattı. Ki birisini, birisi başka birisi başkasının terliğini aldı. O da terliğini aramaya kalkıştı, bulamadı. Biz de orada güldük. Bunun hakkında ne diyorsunuz ey Allah'ın Resulü? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki siz Müslüman, herhangi bir Müslümanı üzmeyin. Onu korkutmayın. Onu herhangi bir endişeye düşürmeyin. Çünkü bir Müslümanı üzmek, korkutmak, onu böyle bir sıkıntıya düşürmek büyük bir zulümdür.
Allahu Ekber. Urve radıyallahu anh anlatıyor ki Efendimiz Aleyhisselam hac günlerinde Arafa'dan Muzdelife'ye geçmek için dokuz Zilhicce'de akşama yakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün sahabeleri Muzdelife'ye çıkmak için hazırlık yapıyorlar ve herkes hazır. Ama Efendimiz Aleyhisselam işte çıkmıyor, herhangi bir hareket yapmıyor, yani harekete geçmiyor. Birisini bekliyor sanki. Sonra birisi geldi, bir delikanlı geldi, bir gençti, burnu böyle, biraz böyle içe doğru ve siyah tenli. Orada Yemen halkı, Yemen'deki Müslümanlar dediler ki bundan dolayı mı biz bu kadar vakit bekledik? Çünkü o çıktıktan sonra Efendimiz Aleyhisselam dedi ki evet haydi herkes Müzdelife'ye doğru hareket etsin. İşte bundan dolayı mı bu kadar bekledik diye böyle bir söz ve söylenti sarf ettiler. Şimdi bu olayı anlatan bir muhaddis, bir tabi'i talebesine bu kıssayı anlattıktan sonra dedi ki işte bundan dolayı, bu sözü, bu sözlerinden dolayı Yemen halkı kafir olmuşlardı. Talebesi soruyor, ey hocam sizin ya bu sözünüz maksadı ne? Ne kastediyorsunuz? Bundan dolayı Yemen halkı kafir oldular diye. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh halife olduktan sonra ne oldu? İrtidatlar başladı. En fazla irtidat, yani dinden dönme Yemen'den olmuştu. Hatta ki oradan nübüvvet, nübüvvet iddiasında bulunan bir kafir ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla bütün ülke neredeyse mürted olmuşlardı. İşte onun sebebi işte o, o, onların işte bu sözünden dolayıydı. Onlar o Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beklediklerinde Usame bin Zeyd'e tahkir etmişlerdi. Onlar, onlar onu hor görmüşlerdi. Bundan dolayı onu ondan Allah Teala imandan mahrum ettiler. Etti. Evet muhterem büyüklerim ve kıymetli kardeşlerim, din çalışmasını yapmak ve kalbimizi, ahlakımızı herkese temiz tutmak lazım. Evet. Biz muhterem büyüklerim ve kıymetli kardeşlerim din çalışmasını yapıyoruz yani. Biz nasıl olsun ki bütün insanlar iman etsinler, Allah razı olduğu bir hayat yaşasınlar ve cennete girsinler. Ama bu da peygamber, peygamberi bir mizaçla, peygamberlerin sıfatlarıyla olur yani. Onun için kalbimizde ve peygamberlerin kalbinde hiç kimseye karşı bir kin, bir nefret ve buğz yoktu yani.
Onun için bizi de aynı şekilde bu çok zaruridir. Hiç kimsenin kalbinde, hiç kimsenin, hiç kimsenin hakkında kalbimize herhangi bir buğz, nefret ve kin olmaması lazım. Bütün alemde dinin yayılması için bu şarttır muhteremler. Onun için hepimiz biz buradayız. Bu peygamberi mizacı hayata yerleştirmek için, bu peygamberlerin sıfatlarını hayatımıza getirmek için bu içtimalar oluyor. Yani çalışmamız tertibi nebevi, mizacı nebeviye göre olsun. Onun için bu toplantılar, bu çıkışlar, bu seferler yapılmakta. Dolayısıyla evet, gündüzlere bu çalışmalarla uğraşmak, bu sıfatları elde etmek için davet, talim ve talim, zikir, ibadet ve hizmet ve hususen bu içtima günlerinde buna dikkat edelim muhteremler. Ve ömür boyu niyet etmek lazım. Ben hiç kimseye eziyet vermeyeceğim. Ne elimden ne ağzımdan ne de kalbimle hiç kimseye eziyet vermeyeceğim yani. Evet. Hiç kimse hakkında zanda bulunmayacağım. Hiç kimseye nefrette bakmayacağım. Hiç kimse hakkında gıybet etmeyeceğim. Hiç kimseyle alay etmeyeceğim. Hiç kimse hakkında konuşmayacağım kötü. Tamam mı? Edeceğiz mi inşallah? Gündüzleri çalışmak ve gece kalkıp da hüngür hüngür ağlamak lazım. Evet. Hem davet hem dua. Peygamberlerin mizacı neydi? Gündüzleri çalışıyorlar, çalışıyorlar, çalışıyorlar. Ve gece kalkıp da bil esharihum yestagfirun. Gece kalkıp da tövbe istiğfar ediyorlar yani. Bu çalışmanın, davet çalışmasının mizacıdır yani. Peygamberler bu şekilde çalışıyorlar. Gündüzleri davet ve gece kalkıp da ağlıyorlardı yani. Gece kalkıp da istiğfar ediyorlardı. Gece kalkıp da Allah'ın huzurunda insanlığın hidayetini istiyorlardı. Onun için acizane hepimiz buna niyet edelim yani. Karar verelim, yani teheccüd namazı kılmadan yatmayacağım. Mutlaka gece kalkıp da kılacağım teheccüd namazını. Zikirlerimi tamamlayacağım. Kur'an-ı Kerim okuyacağım. Ve ümmet için dua edeceğim yani. Şimdi ağlayanlar çok. Dert eden, fikreden çok. Ümmet için, din için ağlayan kalmadı muhteremlerim. Evet. Dünyası için ağlayan, dert eden çok. Peygamberler başta olmak üzere Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin geceleri gibi gecelerimiz geçmiyor yani. Ağlamakla geçmiyor muhteremler. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Ey insanlar ağlayın. İbku fe in lem tebku fetebâkû. Ağlay, ağlayın. Ağlamak gelmiyorsa ağlar gibi yapın. Evet. Evet, saatlerce beyanlar, saatlerce işte gündüz amelleri ama gece kalkıp da Allah'la ne kadar, ne kadar baş başa oluyor sen. Ne kadar ümmet için ağlıyoruz, ne kadar ümmet için dert ediyoruz. Onun için bunu da inşallah hayatımıza katalım inşallah. Bütün insanlık için peygamberler ağladılar. Efendimiz Aleyhisselam her gece kalkıp da bütün insanlar için ağlamıştır. Bütün ümmet için ağlamıştır. Allah hepimizi muvaffak etsin. Gece